Merhaba arkadaşlar. Herkese günaydın. Kaç zamandır video atamıyorum arka arkaya. Çok olumsuz şeyler yaşadık. Afetler. Şimdi depremle mücadele ediyoruz. Büyük kayıplarımız oldu. Çok şükür. Kendi ailemizin canı sağ. Yani bundan teselli olmaya çalışıyoruz en azından. <clears throat> Şu anda yani bir çadır kurduk. Birkaç malzeme bulduk. <coughs> Çadırda kalıyoruz. <coughs> Ben ailemi zaten güvence altına aldım. <coughs> Şehir dışına gönderdim. Burada daha rahat hizmet edebilmek için hem yakınlarıma hem çevreme. Yalnız önemli bir unsur var. Buradaki insanlar bir korku içerisinde. Sonuç itibariyle Allah milletimizden razı olsun. İlk günden bu yana düşünmeksizin çok ciddi yardımlar getirdiler. Büyük destek oldular. Yani 10 ilden bahsediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarihinin görmüş olduğu en büyük depremden bahsediyoruz. Ben Hatay'dayım. Merkez gibi evimiz kalmadı. Ama çok şükür canımızsa bir şekilde bazı şeyler tekrar inşa edilir. Tabii ki zor süreçlerden geçeceğiz. Bu 2 2 daha 4. Dediğim gibi Allah milletimizden razı olsun. Ama tabii ki buradaki insanların, eminim ki diğer illerdeki insanlar da yani burada bu korku varsa orada da aynı şey vardır. Bir müddet sonra yardımların kesileceğinden korkuyorlar. Olabilir. Çünkü çoğu insan gücü nispetinde yapabileceğini yapıyor. Bu bir gerçektir.
Ama devletimiz güçlü. Ben inanıyorum ki devletimiz de elini 10 ilin üzerinden çekmeyecektir. Ama tabii ki bizim sizlerden de isteklerimiz millet olarak bu 10 ilden desteklerinizi esirgememeniz ve çekmeniz. Çünkü zor günler atlatıyoruz, zor günler geçiriyoruz gerçekten. Yakınlarımızı kaybettik, dostlarımızı, komşularımızı, akrabalarımızı kaybettik burada. Burada sizden gelecek her bir destek çok önemli. Burada dediğim gibi çok biz koşuyoruz, çalışıyoruz arkadaşlarla. Ama mesela bazı şeyler atlanıyor. Belki garip gelecek, enteresan gelecek ama çocuk, kadın, erkek iç çamaşırı büyük bir ihtiyaç. Ben çok şükür yemek şirketleri, büyük firmalar sağ olsunlar belirli noktalarda sıcak yemek dağıtıyorlar. Çok şükür gelen yardımlar sayesinde şu anlık gıda birçok yere ulaşabiliyor. Tabii ki böyle zamanlarda kimsenin lüksü aramaması gerekiyor. Aranamaz da zaten. Ama tabii ki bir bayan için de bir erkek için de iç giyim olmadan hareket etmek çok yorucu olabiliyor. Üzücü de olabiliyor. Rahatsız edici de olabiliyor. Bu noktada bu tip şeyleri göz önünde bulundurursanız mesela çadır ihtiyacı var. Ama burada bahsettiğim şey arkadaşlar kamp çadırı değil. Geniş, büyük, gerçekten bir ailenin kalabileceği bir çadırdan bahsediyorum ben. Paraşütten yapılan çadırlardan bahsediyorum. Bu tip çadırlara ihtiyacımız var. Hani evet, ben kendim arkadaşımla beraber kamp çadırında kalıyorum ama yani biz iki erkeğiz, bizim için sıkıntı değil. Yani biz arabalarda yatabiliriz. Çözüm üretebiliriz bu şekilde. Fakat aileli insanların bu tip bir çadırın içerisinde barınması olanaksız. O yüzden bunları da göz önünde bulundurmanızı İsterim sizlerden. Dediğim gibi zaman zaman şimdi video atmaya çalışacağım. İsteklere göre, insanların taleplerine göre. Sağlıcakla kalın. Dualarınızı esirgemeyin. Allah sizlerden razı olsun. Tüm milletimizden, Allah devletimizden razı olsun. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.